Juventus maçında göreceğiz mi Leroy Sané'yi?
Şu an gözüken tabii ki gün gün takip edilecek. Sara'da da biliyorsunuz belki klinik olarak verilecek kararlar önemli oluyor. Yani sadece MR'dan çok, görüntülemeden çok klinik olarak oyuncunun ağrısı nasıl, bunu tolere edebiliyor mu? Bu da önemli oluyor. Sane için de aynı şeyi göreceğiz. Yani gün gün takip edip zaten bir kupa maçımız var, orada olmayacak. Hafta sonu için oynayabilecek duruma gelecek mi, gelmeyecek mi? Bunu takip edeceğiz. Ama Juventus maçına kadar iyileşeceğini ve oynayabilecek durumda olacağını düşünüyorum.
Bir stoper hamlesi yapmayı düşünüyor musunuz? Çünkü uzun zamandır oynayan Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez var. Orada Galatasaray'ın sayısal anlamda bir eksikliğin olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya şöyle, tabii ki transfer etmek önemli bir şey. Yani her bölgeye tabii ki destek vermek önemli. Şu an Avrupa'ya 3 tane oyuncu yazabiliyoruz biliyorsunuz. Yabancı sayımızla ilgili de şu an bir genç kategorisine uyan bir de normal yabancı sayımızı dolduracak bir oyuncu aldık. Burada birer tane de boşluğumuz var. Bununla ilgili de tabii ki bakıyoruz, düşünüyoruz. Bize gerçekten katkı sağlayacak oyuncu olursa bu anlamda karar vereceğiz. Ama şunu tabii ki düşündük. Yani iki stoperimiz var oynayan. Lemina'yı orada kullandık. Bugün Kaan'ı kullandık. Arda'yı orada kullanıyoruz. Onun dışında bir de Singo var tabii ki. Yani Singo'nun sakatlıktan çıkması ve inşallah yakın bir zamanda sahaya dönmesi halinde aslında biz bir stoper, bir sağ bek yani daha kazanmış olacağız. Yani ben hep Singo'yu sanki iki oyuncu kaybetmiş gibi düşünüyorum. Yani 2 aydır oynatamadık. O yüzden yani oraya da uygun bir oyuncu yani bu süreç içerisinde düşündünüz mü düşünmediniz mi derseniz tabii ki bunu da düşünüyorsunuz ama işte öncelik neresi, nereye alacağız? Bunu da hep kafamızdan düşündük, yaşadık ama işte transferin son günleri burada özellikle bir tane de oyuncu kadromuza katmak için bu çabayı sarf edeceğiz ama farklı bir şey çıkar. Yani bunu hep söylüyorum. Yani Osimhen, hiç santrafor almayı düşünmüyorduk ama Osimhen çıktı. Hemen aldık Osimhen'i. Yani o yüzden bazen böyle özel oyuncular karşınıza çıktı mı bunlarla ilgili karar değiştirebiliyorsunuz.